Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tek yürek olalım.
Sayamayacağım kadar çok gezegen.
Rakip turuncuyu almıyor.
Gerçekleri aramıyorum. Ben gerçeğin ta kendisiyim.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ben onların doğal avcılarıyım. Kaçınılmaz olandan kaçamazlar. Büyük güç, büyük sorumluluklar getirir.
İlk kan.
Bu çok iyiydi. Rakip seviye 4 oldu.
Saldır! Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan!
Altında öndeyiz.
Tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak.
Kaplumbağada toplan.
Tamam. Takımın kaplumbağayı katletti.
Rakip seviye 4 oldu. Rakip seviye 4 oldu.
Toplan!
Rakip seviye 4 oldu. Düşman kayıp.
Yaşamaya değer ne var? Kaçacak delik yok. Denge fikrini kavramak zor mu?
Düşman katledildi.
Neden uğraşıyorsun?
Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Önemsemem gereken tek şey, yapmam gereken şey.
Düşman kayıp.
Denge, korunması gereken tek gerçektir.
Toplan!
Tamam. Düşman kayıp.
Yaratıcılar da bir gün yarattıkları gibi ölecekler.
Düşman seri katile bağladı. Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Sayamayacağım kadar çok gezegen.
Bir düşmanı katlettin.
Ulti hazır değil.
Toplan!
Kaplumbağa da toplan. Kaplumbağa da toplan.
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar. Seri katil. Düşman katledildi.
Teşekkürler.
Düşman katledildi.
Harika oyun.
Saldır!
Denge, korunması gereken tek gerçektir.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Kaçacak delik yok.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır! Geri çekil. Düşman katledildi. Toplan! Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Önemsemem gereken tek şey, yapmam gereken şey.
Takım arkadaşın katledildi.
Buraya kadar.
Her şey bir gün unutulacak.
Düşman katledildi. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Yardımsız skor. Bu çok iyiydi.
Geri çekil. Susamış. 2'de 2.
Harika oyun. Kaplumbağada toplan.
Yoldayım, beni bekle.
Anlaşıldı.
Tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak.
Kaplumbağa katili. Bu çok iyiydi.
Ben onların doğal avcılarıyım.
Ulti kullanıma hazır.
Kaçınılmaz olandan kaçamazlar.
Tamam.
Saldır.
Gerçekleri aramıyorum. Ben gerçeğin ta kendisiyim.
Toplan.
Tamam.
Saldır. Ezip geçti.
Anlık infaz. İyi oyundu. Harika oyun.
Büyük güç, büyük sorumluluklar getirir.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil. Rakipsiz.
Anlık infaz.
Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Anlaşıldı.
Toplan.
Ben onların doğal avcılarıyım. Kaçınılmaz olandan kaçamazlar.
Geri çekil.
Sayamayacağım kadar çok gezegen.
Efsanevi.
Kaçacak delik yok.
Düşman katledildi.
Harika oyun.
Saldır. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kule yıktı.
Buraya kadar. Saldır. Seri katil.
Anlaşıldı. Lord'a saldır.
Katledildin.
İyi oyundu.
Kuleniz saldırı altında. Saldır. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Saldır!
Geri çekil.
Medeniyetler yükselir ve mutlaka bir gün düşer.
Geri çekil.
Lord'a saldır.
Toplan. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman geri çekil.
Katledildi. Tamam. Üstün hasar.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman geri çekil.
Lord'u
Katletti. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Her şey bir gün unutulacak.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. 2'de 2. Kuleniz yıkıldı.
Rakip Lord'a saldır. Rakip Lord'a saldır.
Düşman seri katile bağladı.
Yaratıcılar da bir gün yarattıkları gibi ölecekler.
Kuleniz saldırı altında.
Büyük güç, büyük sorumluluklar getirir.
Önemsemem gereken tek şey, yapmam gereken şey.
Toplan!
Anlaşıldı. Önce koridor ittir.
Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin. Bir düşmanı katlettin.
Gerçekleri aramıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben gerçeğin ta kendisiyim.
Anlaşıldı.
Toplan! Düşman kana doymuyor. Düşman kendini aştı.
Tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak. Tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak.
Toplan!
Medeniyetler yükselir ve mutlaka bir gün düşer.
Düşman kendini aştı.
Kaçacak delik yok.
Düşman ezip geçiyor.
Lord'u bırak.
Saldır! Geri çekil. Düşman lordu katletti. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Seri katil.
Rakip Lord'a saldır.
Toplan.
Denge fikrini kavramak zor mu? Neden uğraşıyorsun?
Üst kuleniz saldırı altında.
Sayamayacağım kadar çok gezegen.
Toplan.
Süper kontrol. Eline sağlık.
Gerçekleri aramıyorum. Ben gerçeğin ta kendisiyim.
Önce koridor ittir.
Saldır. Saldır. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman aman vermiyor.
Yaşamaya değer ne var?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ezip geçiyor. Geri çekil. Toplan. Saldır. Geri çekil. Toplan. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman destan yazıyor. Buraya kadar. 2'de 2. Buraya kadar. 3'te 3.
Eline sağlık. Harika oldu.
Toplan.
Lord'da toplan. Lord'a saldır. Lord'da toplan. Lord'da toplan.
Saldır.
Saldır!
Enemy missing.
Takımın lordu katletti. Toplan!
Süper kontrol. Eline sağlık.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yaratıcılar da bir gün yarattıkları gibi ölecekler.
Saldır! Katledildin.
Her şey bir gün unutulacak.
Saldır! Düşman katledildi. Buraya kadar. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Süper tanklayış. Süper hasar.
Kendi fikrini kavramak zor mu?
Toplan!
Neden uğraşıyorsun?
Düşman seri katile bağladı.
Süper kontrol.
Takım arkadaşın katledildi.
Denge korunması gereken tek gerçektir.
Saldır!
Yaratıcılar da bir gün yarattıkları gibi ölecekler.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Katledildin. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan. Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Düşman lordu
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Yaşamaya değer ne var? Kaçacak delik yok.
Düşman katledildi.
Büyük güç, büyük sorumluluklar getirir.
Rakip Lord'a saldır.
Ben onların doğal avcılarıyım. Kaçınılmaz olandan kaçamazlar. Sayamayacağım kadar çok gezegen. Önemsemem gereken tek şey, yapmam gereken şey.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yaşamaya değer ne var?
Kuleniz yıkıldı. Düşman kendini aştı. Saldır!
よくやった。
Takım arkadaşın katledildi.
Medeniyetler yükselir ve mutlaka bir gün düşer. Ben onların doğal avcılarıyım. Kaçınılmaz olandan kaçamazlar.
Geri çekil. Tamam. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman 2'de 2 attı. Saldır! Saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Bozgun.